Herkese merhaba. 2 haftadır video atmıyordum Fortnite ile ilgili ve artık sonunda atmaya başladım. Zaten bir haftadır da normal video gelmiyordu. Hadi şimdi oyunumuza geçelim şimdi. Bu da bir challenge olacak. Nasıl bir challenge derseniz, bu sefer rakiplerden çıkan değil, şu an elimizde olan silahların benzerleri, yani farklı silah challenge yapacağız. Şimdi şunu alalım. Yani elimizde bir tane taramalı, bir tane pompalı tüfek var, bir tane de tabanca şeklinde bir taramalı var. Onların şeklinden, yani türlerinden kullanarak bir maç yapmaya çalışacağız. Birazcık değişik anlattım ama hadi maçımıza devam edelim. Bu aralar ben çok Fortnite oynuyorum. Videoyu da atmayı hep unutuyorum. Mesela bugün 6 kez birinci oldum. Toplam ama bu 6 birincilik 3 saate mal oldu. Ne yapalım, artık Fortnite bayağı bayağı seviyorum. Normalde bu benim ikinci hesabım. Bilgisayar hesabım. Zaten normalde biliyorsunuzdur. Benim ilk hesabım Zlatan Güzel. İsterseniz de oradan arkadaşlık isteği gönderin ve birlikte oynayabiliriz. Orada da 94 seviyeyim. Battle Pass orada açık. Biraz önce yutkunamadım. Hala da yutkunamadım. Bir dakika. Tamam. Şimdi 12 kişi öldürmüşüz. Bugün rekorum kaçtı? 21. Geçemeyiz. Geçemeyiz yani 21'e. Deneyeceğim. Bu arada burada Battle Pass'te daha 45 seviyeyiz. Hadi. Oh. Dırın. Devam ediyoruz şimdi. Şurada bir şöyle bir şey yaptığım için arkadaşlar, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ay gözüm yansıyor. Demiştim ki bilgisayara PlayStation'ı bağlamıştım bildiğiniz üzere. Orada yukarıda bir yazı çıktı şimdi. PlayStation koluyla mı oynamak istersiniz? Yoksa normal bilgisayarın kendi klavyesiyle mi oynamak istersiniz dedi. Onu düzelttim. Şimdi tırlı tırlı. Ve sizinle bir görevleri de paylaşalım. Bir görevlerde nasıl görevler? Şöyle. 6. hafta görevlerinde Wolverine geliyor bildiğiniz üzere. Sadece Wolverine'i konuşalım. Diğer ayrı bir videoda çekerim ben onu. Şimdi Wolverine nasıl olacak? İlk başta bir Wolverine'i öldüreceksiniz. Öldürdükten sonra pençesiyle birisini öldüreceksiniz. 2 öldürme olacak. Üçüncüsünde de ona hasar vereceksiniz ve Wolverine'e dönüşerek Wolverine sizde olacak. Bu Wolverine görevi de bir de 6. Haftanın sezon demişimdir belki. Hep onu pek hatırlamıyorum da 6. haftanın bir tane görevini söyleyeyim. Black Panther'in kinetik zırhıyla hasar verme ve sonra o adamı öldürme. Pardon, öldürüp hasar verme. İkinci ve diğer 4 görev, 4-5 görevi de diğer videoda paylaşacağım. Bu video ama 9 like ya da 3 like gelmesi gerekiyor. Çok abartmayalım.
Ve bu arada sormuşsunuz yorumlarda. Bazı yorumlar kapalı, bazılarında gözükmüyor. Senin bir içerik üreticisi kodun var mı? Arkadaşlar benim içerik üreticisi kodu yapmadım. Yani turnuvalara hiç katılmadığım için yok. Yani böyle turnuva değil de etkinliklere katılmadığım için yok. O yüzden ama siz yine de bir YouTuber'ın içerik destekleyicisini yapabilirsiniz. Çok iyi Fortnite oyuncuları var zaten. Benim de takip ettiklerim, onlarınkinden yapabilirsiniz. Şimdi o helikopterin yansıması. Ve burada da bir tane XP görevi var. Onu da yapabilirsiniz. Onu şu an gösteremem. Aslında şuradaki kapaktan girebilirsiniz. Çünkü ben onu aldığım için gözükmez bende. Şimdi şurada ya of, hem alıp hem kırmışlar ha. Aa, son kalan. Çat. Bir de şöyle bir şey var. Neredeydi o? İsmini pek hatırlayamadım. Tony Stark'ın hani o yeni yaptığı bir Stark Endüstrisi var. Oraya yakın bir yerde iki tane kalmış fedai var. Onları da görebilirsiniz. Şimdi, bugün ama Fortnite'da bayağı iyiydim. Şu an 13 kişi öldürmüş. Oo bak, kill rekoru geliyor. Kill rekoru. Mesela hala challenge'ımıza devam ediyoruz. Unutmayalım onu da. Ama adam yok ki. Diyeceksiniz ki tabi birinci olursun, adama dalmıyorsun. Tararatara. Ama bugün ben kazandığım çoğunu ekiple kazandım. Bugün iki kez tek oynayarak kazandım. Dördünü ama nasıl ekiple? Dört kişilik ekip. Yani kapışma takımı oynamadım. Orada Tony Stark'ı seçtim. Tony Stark'ı açtım arkadaşlar. Çok güzel ya. Iron Man'e pek dönüşmeyeceğim 100 seviye olduğumda ama harika. Onunla da ilgili bir videosu, Tony Stark'la ilgili videosunun gelmesini istiyorsanız videoya 12 like, yok abartılı, 9 like istiyorum çünkü o da zor bir video. Oy, kırdım. Yakında kıracağım şurayı da. Bu arada sen PlayStation kaçtan oynuyorsun? PlayStation'dan mı oynuyorsun, Xbox'tan mı diye soranlar olmuş. PlayStation 4'ten oynuyorum. Zaten PlayStation 3'e de yok, onu da söyleyelim. Başka PlayStation'da oynamam. Bir de 5 alacağım mı? Almayacağım, beğenmedim. Zaten de birazcık pahalı yani. Bir de PlayStation 4'ü yeni aldığım için gerek yok. Tam da özellikleri daha açıklanmadığı için. Bir de Fortnite'a kalite görüntüsü gelecekmiş. Bir tane kanalda görmüştüm. Yani söylemişti adam. Şimdi videomuzu neresek? Şimdi nasıl videolar gelecek onlarla ilgili konuşalım. Çünkü adam olmadığı için boş boş konuşuyoruz şu an. Müge'yi özledim var ya. Ama bir dahaki sezon Müge olmayacaktı. Büyük ihtimalle She-Hulk gelecekmiş. Teorileri izliyorum. Ya She-Hulk'ın ofisinde şey gelecekmiş.
Şuramla oynarken adam beni yok ediyordu. Şimdi nasıl videolar? GRD Player'a abone olabilirsiniz. Onu da yeni açtım. Direkt 84 abonesi oldu ama daha hiç video yok. Onu da bugün açacağım bu videodan sonra. Ya atmayı da bilirim de bilmiyorum yani. Onda Call of Duty videoları gelecek. Call of Duty'de oynuyorum ama Fortnite'dan az oynuyorum. Az az videolar gelecek. Fortnite'e gelecek ve mobilde en çok oynadığım oyun. PlayStation'da yok. O yüzden oynayamıyorum. Varsa da ben görmedim. Among Us diye bir oyun var. Çok güzel. Size de tercih ederim. 100 milyon kişi oynuyor. Abo ne hasar verdin. Yes. Onu da alayım mı? Bu arada biz normalde duo oynuyorduk ama şöyle. Yani ben onu kapattım. Doldurmasız yaptım. Herkes takım, ben takımsızım. Yani onun nasıl anlatılacağını anlamadığım için. Bu arada oyuna Wolverine geldi. Onunla da görevler yapacağım. Bunun için like istemiyorum, yapacağım. Ve yeni görevleri de yapacağım. Yani şöyle görev değil. Adamı öldüreceğim. Wolverine çat. Çok öldürdüm yani. Çok dedim de 3 kez. Çok güçlü ya. Ve Mystic'le YouTuber'ın yaptığını yaptım. Mystic'le ona dönüştüm. Oy, Wolverine'e. Robota bile dönüştüm. Yani Stark robotlarına. Adam olsa da gereksiz. Konuşmasak 17 mi? Oh my god. 17 kişi öldürmüşüm. 18. Daha şimdi fark. Bu durum için özür dilerim. Şimdi arkadan sesler geliyor. Onun için de kusura bakmayın. Üf, teşekkür ederim. Şimdi bu arada videoyu ayarlarken bazen kaymalar oluşuyor. Onun için de kusura bakmayın. Kaç kez fondip topladım Allah'ım ya. Fondipten nefret ettim. Keşke helikopter burada olaydı ya. Aa, helikopter buradaymış. Biz mi getirmiştik ya? Kim getirmişti? Bu arada bu PlayStation 4 konsolu değil diyenler olmuş. PlayStation 4 konsolu yeni çıkan. Böyle gösterelim. Ucunda şey yok. Şu mavilik yok ama o da var bende. Başka gameplay. Ay gözüm kaydı. Birazcık uzakta olmuş. Ay ne maç ya, bir bitmedi. 12 mi? Yes, 19 kişi. Dın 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 dın. Video atmayı özlemişim. Hem de uzun videoları. Bugün 5-6 tane video çekeceğim ve YouTube'a koyacağım çünkü. Neden diye sorarsanız başka bir zaman uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hat-trick 3 3 3 kişi arda arda 21 ya 22.
Bu arada ben şöyle bir şey düşmüştüm ama yapamayacağım ama yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Bir YouTuber'la Fortnite oynamak istediğimi söylüyorum ama yapamam çünkü daha hiç kimse beni tanımıyor. Ben onları tanıyorum ama yine de o videoyu yapamayacağım. Yine çünkü yorumlarda yazamamış atar mısın falan. İyi oynuyorum ama onlar hem bana yani beni zorlar hem de ben de iyiler ya. O yüzden zorlar dedim, hem de beni hem tanımıyorlar, benimle oynamazlar. Yani daha bu videoyu bile bilmiyorlar. O yüzden. Şu an hep kullandığım böyle dırırt diye dönme. Ha, size de eğer şunu görmeyin size imkansız ama ben yine de size söyleyeyim. Oyuna doğum günü pastaları geldi. Ne işe yarıyor diye sorarsanız onların karşısında eğer böyle pastalar var. Onları yerseniz canınız ve kalkanınız oluyor. Aynı anda yükseliyor canınız da yoksa tabii. Ve eğer pastaların 10 tane pasta var farklı farklı yerde her tanınmış noktada var. Onların karşısına dönerseniz bir tane çantayla silah deseni alıyorsunuz. O da çok güzel bir şey. Eğer şeyde de pasta yerseniz can ulaş derse onda 80.000 XP ve 5. sezon değil 4. sezon görevi oburları yok et, kalanlarla şey yap görevi var. Hasar ver görevi var. Onu da yapmadıysanız yapıp 50.000 XP kazanabilirsiniz. Groot. O orada bir şey var. Keşke sniper'ım olsaymış. Aa, ben ne ara 999. 23 mü? Ne ara? Zaten 22. Ha, onu öldürürüm ya, doğru. Arkadaşlarına video atacaksın demiştiniz. Attım ama onlar gözükmedi. O grup kanalındalardı. Şu üstte çıkmadı. Ben de çıkmadım. Bir hata oluştu ama o videosu var. Ama hangisi bilmiyorum ama oynayacağım. Oynayacağım. Ama işte bu hatayı çözmemiz lazım. Grup kanalından oyun kanalına aldıramıyorum yani, yapamadılar. Ben de anlamadım Emir'le Mustafa ama yaptıracağız. Kuzenimle Fortnite videosu çekecek demiştim. Çekeceğim demiştim ama kuzenim mobilden oynadığı için mobilden yasaklanmış tam 5 hafta önce, 5 hafta yani unutmuyorum. O yüzden oynayamıyoruz ama onun videosunu eleştirme yapacağım. Onun sezon kaçtı ya? 3 mü? 3, sezon 3 videosu var. Onu